Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte sütlaç yapacağız. İyi seyirler. Bir çay bardağı pirincimizi bir su bardağı suda haşlıyoruz. Pirincimizi çok güzel haşladık. Şimdi içerisine sütünü ilave ediyoruz. bir litre süt ilave ediyorum. Sütünü de ilave ettikten sonra bir beş dakika kaynamasını bekliyoruz. Bir çay bardağı pirincimizi güzelce yıkadık. Bir tencereye koyduk. İçerisine bir su bardağı su ilave ettik. Pirincimizi güzelce haşladık. Pirincimiz haşlandıktan sonra içerisine bir litre süt ilave ettik. Kısık ateşte bir beş dakika kaynattık. Şimdi şekerini ilave edeceğiz. Şeker miktarı kişiye göre değişebilir. Ben bir litre süte dört yüz gram toz şeker kullanıyorum. Döküyoruz. dört yüz gramı döktükten sonra ocağın başından ayrılmadan kısık ateşte yavaşça karıştırarak şekerlerin erimesi için bir on dakika kadar bu şekilde pişireceğiz. Sütlacımız güzelce, pirinçlerimiz şekeriyle birlikte bir on dakika kaynattık. Şimdi koyulaştırması için nişastasını ilave edeceğiz. iki yemek kaşığı buğday nişastası veya mısır nişastası da olabilir. bir çay bardağı su ile nişastamızı inceltiyoruz. Karıştırarak açıyoruz. iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı su karıştırıyoruz. Eriyince kaynayan sütümüzün içerisine ekleyeceğiz. Kaynayan sütlacımızın içerisine döküyoruz ve başından ayrılmadan kısık ateşte sütlacımız koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Kısık ateşte.
Sütlaç yapımında en önemli olan şey pirinci ilk haşladığımızda çok güzel yumuşak olması. Eğer çok yumuşak olmadığı zaman şekeri ilave ettiğimizde pirinçlerimiz biraz daha dirileşecektir. Aynı aşurelerde yapıldığı gibi pirincimizi çok güzel yumuşacık haşlamamız lazım. Kısık ateşte nişastasını döktükten sonra nişastalı suyunu başından ayrılmadan kısık ateşte koyulaşıncaya kadar pişireceğiz. Sütlacımız koyulaştı. Başından ayrılmadan kısık ateşte karıştırarak dibini tutturmadan koyu bir kıvam elde ettik. Şimdi servis yapacağız. İçerisine vanilya da konulabilir. Limon kabuğu da rendelenebilir. Portakal kabuğu da rendelenebilir. Ben bugün sade sütlaç yaptım. İçerisine pirinç, süt, şeker ve nişasta kullandım. Şimdi servis yapacağız. Tenceremizi bir kenara aldık. Karıştırıyoruz. Bir çömçe yardımıyla kaselerimize koyuyoruz. Sütlaçlarımızı kaselere koyduk. Oda sıcaklığına gelince buzdolabına koyacağız. Sütlacımızı servis yaptık. Tarçın ve ceviz ilave ettim ben. Üzerine farklı çerezler de kullanılabilir. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.